Merhaba arkadaşlar, Python derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde while döngüsüne devam edeceğiz ve while döngüsüne güzel bir program yazacağız. Ee, biliyorsunuz önceki derslerimizde kullanıcı adı ve parola kontrolü diye bir e, program yazmıştık. Bunu şimdi while döngüsüyle çok daha güzel bir şekilde geliştireceğiz. Ve burada da bir tane bir şey daha kullanacağız arkadaşlar. Döngülerde break deyimi diye bir şey var. Bu break ne işe yarıyor? Arkadaşlar, döngünün içinde break e, çalıştırıldığı zaman döngü sona eriyor. Yani döngümüzü kırıyor gibi düşünebilirsiniz. Döngüyü sona erdiriyor arkadaşlar. Break gördüğümüz zaman döngümüz sona eriyor. Bu genelde bu break e, sonsuza giden döngülerde kullanılır. Yani mesela kullanıcı e, belli bir şey yazarsa, kullanıcı belli e, bir şey yazıp çıkmak isterse bu break kullanılır arkadaşlar. Yoksa mesela hesap makinesi örneğini düşünelim. Hesap makinesi sürekli böyle çalışıyor ama kullanıcı bitir dediği zaman e, break yardımıyla, orada da öyle oluyor. Break yardımıyla döngü sona eriyor ve hesap makinemiz bitiyor arkadaşlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi bu dersimizde biz şöyle bir şey yapacağız. Ee, önceki dersimizde, önceki derslerimizde kullanıcı adı ve parola kontrolü yazmıştık. Bu dersimizde de kullanıcı e, kullanıcı adı ve parola parolasını doğru girene dek döngümüz devam edecek. Yani döngümüz sonsuza dek devam edecek. Ancak ne zaman duracak döngümüz? Kullanıcı kullanıcı adı ve parolayı doğru girerse döngümüz sonlanacak arkadaşlar. Böyle düşünebilirsiniz. O yüzden biz e, şimdi ilk başta önceki dersimizde yaptığımız gibi def kullanıcı yapıyoruz arkadaşlar. Bunu otomatik sistem tarafından daha önce kullanıcı kayıt olmuştu. E, ve bu kayıt olduğu zamanki kullanıcı adı ve parolası şu şekilde görülüyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar while yazmaya başlıyorum. Bu arada bu ders e, bütün derslerin toplamı gibi bir şey olacak. Her şeyi kullanacağız. E, o yüzden güzel bir ders olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim döngümüz sonsuza dek sürsün. Yani hep true olsun ancak içeride eğer belli bir yerde break görürse döngümüz sona ersin. O yüzden ben döngümüzü while true yapıyorum. Yani bu sürekli doğru olacağı için döngümüz sürekli devam edecek arkadaşlar. True bu işe yarıyor. Doğru demek zaten. Ee, sürekli döngümüz devam edecek arkadaşlar. Kullanıcı ta ki doğru kullanıcı adı ve parolasını girene kadar. Şimdi arkadaşlar her döngünün başında benim kullanıcıdan bu kullanıcı adını almam gerekiyor. Bu yüzden burada input diyorum. Kullanıcı adı diyorum arkadaşlar. Bu şekilde yazdım. Daha sonra bir de parolası almak istiyorum. Parolası input parola diyerek parolasını da alıyorum arkadaşlar. Burada kullanıcımız parolasını girecek. Önceki dersimizde yapmıştık. Ne yapacaktık arkadaşlar? Burada artık kontrol edecektik. Eğer kullanıcı doğru girmişse, yani kullanıcı eşit eşittir def kullanıcı ve diyoruz bu şekilde. Parola da kullanıcının girdiği parolaya eşitse. Ne olmuştur arkadaşlar bu durumda? Bu durumda kullanıcı doğru giriş yapmıştır. O yüzden de şöyle diyebiliriz. Hoş geldiniz İşte yanına bir de kullanıcı adını bastıralım. Bu şekilde diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada doğru girdiği için artık tekrar döngüde bize sormasına gerek yok. Yani döngümüzün bitmesi gerekiyor. O yüzden arkadaşlar şuraya break yazıyorum. Ve buraya geldiği zaman kodumuz, programımız, döngümüz sona erecektir arkadaşlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Ama eğer girmemişse, doğru girmemişse ne yapacağız? Şunu alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Mesela kullanıcı adını doğru girmesin ama parolasını doğru girsin. Bu durumda ne yapacağız? Pardon. Bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? Diyeceğiz ki kullanıcı adınızı yanlış girdiniz. Yanlış girdiniz diyeceğiz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Başka hiçbir işlem yapmayacağız. Elif diyeceğiz arkadaşlar bir daha. Şunun içinde bu sefer diyeceğiz ki <clears throat> parolasını yanlış girmişse. Kullanıcı adını yanlış, doğru girdi ancak parolasını yanlış girdi. O zaman burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Şifrenizi mi unuttunuz diyeceğiz. Şifrenizi mi unuttunuz diyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir de şey yazalım. Ne yazalım? Şifreyi değiştirmek ister misiniz? Mesela kullanıcı şifresini hiç hatırlamayabilir. Şifreyi değiştirmek ister misiniz? Şifreyi değiştirmek ister misiniz dedik. Eğer E basarsa arkadaşlar kullanıcımız bize ya da H basarsa ona göre işlemler yapacak. Şimdi mesela şifreyi değiştirmek ister misiniz diye biz kullanıcıya sorduk. Şimdi kullanıcıya büyük E yazacak ya da H yazacak arkadaşlar. Şimdi bunu da bizim almamız gerekiyor. Kullanıcının cevabını almamız gerekiyor bizim. Bu yüzden de input fonksiyonundan ben kullanıcının cevabını alıyorum. Arkadaşlar burada kullanıcının cevabı eğer E ise bu cevabın içine E gelecektir. H ise cevabın içine H gelecektir arkadaşlar. Bu yüzden benim şurada kontrol etmem gerekiyor. Eğer cevabımız E'ye eşitse, yani kullanıcı E harfini girmişse, yani şifresini değiştirmek istiyorsa burada ne yapacağız? <clears throat> Yeni şifrenizi girin diyeceğiz arkadaşlar. Yeni parola diyelim hatta. Yeni parolanızı girin. Şimdi ne yapacak burada? Kullanıcı yeni parolası, yeni parolasını girecek. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Yeni parola diye bir değişken tanımlamamız lazım. Yeni paroladan input'la arkadaşlar biz yeni parolasını alacağız. Bu arada bunu şöyle yapalım isterseniz. Print burada gereksiz oldu. Burada yeni parola, parola şeklinde kullanıcıdan parolasını isteyelim arkadaşlar. Daha sonra burada şöyle bir şey yazalım. Daha böyle güzel olsun. Lütfen bekleyin yazalım arkadaşlar. Bu arada ben böyle yazıyorum ama birazdan açıklayacağım ne yapmak istediğimizi, ne yaptığımızı. Hatta az bir şey anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Daha sonra lütfen bekleyin dedik ve biz parolamızı artık, yani kayıtlı olan parolamızı, def parolamızı pardon, def parolamızı arkadaşlar biz ne yapacağız artık? Yeni parolaya değiştirmemiz gerekiyor. Yeni parolayı arkadaşlar ben def parolaya koydum. Ve şu anda diyeceğiz ki biz Şifre başarıyla değiştirildi diyeceğiz mesela. Başarıyla değiştirildi. Evet, bu şekilde de gördüğümüz gibi şifremiz değiştirildi e, yazısını biz kullanıcıya veriyoruz. Şimdi artık bunun arkadaşlar bu if'in bir else'ine ihtiyacımız yok. Yani hayır durumunda zaten tekrar e, eski duruma geçeceği için, yani tekrar kullanıcı ve parola soracağı için hayır durumunu yapmamıza gerek yok. Yani bu if'imiz tek olarak kalabilir bizim burada. Bu elif durumumuz da bitti arkadaşlar. Daha sonra bir tane de else durumumuz var. Yani bunların hiçbiri olmadığı durumda. Else durumumuz var arkadaşlar. Else durumunda diyeceğiz ki tekrar deneyin diyeceğiz. Yani ikisinde yanlış girmiş demektir. Çünkü yukarıdakiler sağlanmadıysa buraya girecek. Tekrar deneyin diyoruz. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir çalıştıralım, bir görelim. Daha sonra e, belli noktalarda ben açıklama yapacağım. Kullanıcı adı arkadaşlar. Kullanıcı adı ilk başta kullanıcı adını yanlış girelim. Ama şifreyi doğru girelim arkadaşlar. Ne dedi? Kullanıcı adınızı yanlış girdiniz. Şimdi bunu hemen bakalım isterseniz. Şimdi kullanıcı adı ve parolayı biz ne yapıyorduk? Döngünün başında alıyorduk arkadaşlar. Bu, burada alıyoruz döngünün başında. Daha sonra bu if elif'lere giriyor arkadaşlar. Mesela if'imize girdi. İkisine doğru girdi mi? Hayır, girmedi. Peki hangisini yanlış girdi? Kullanıcı yanlış girdi. Yani bu durum ve parolayı doğru girdi. Ne bastı arkadaşlar? Print. Kullanıcı adınızı yanlış girdiniz. Bu elif doğru sağlandığı için bu alttaki durumlara hiç bakmıyor ve döngü şuraya geliyor arkadaşlar. Buraya geliyor ama gideceği bir yer yok. O zaman tekrar en başa döneyim diyor. En başa döndü arkadaşlar. Yine true zaten burası. Tekrar bir kullanıcı adı sordu gördüğünüz gibi bize. Şimdi burada ne yapacağız? Burada da doğru gireceğiz arkadaşlar. <clears throat> Yazılımcı bebeği. Doğru gireceğiz. Ama parolamızı mesela yanlış gireceğiz. Şu şekilde. Ne dedi? Şifrenizi mi unuttunuz dedi. Şimdi arkadaşlar hangi duruma girdi? Kullanıcı adını doğru girdik. Parolayı yanlış girdik. Print şifrenizi mi unuttunuz dedi arkadaşlar. Şifreyi değiştirmek ister misiniz? E ya da H'ye basın diyor burada. Biz E'ye basalım arkadaşlar. Değiştirmek istiyoruz. Mesela bizim burada şifremizi hiç hatırlayamıyoruz diyelim. E'ye basalım. Yeni parola. Yeni parola ne olsun arkadaşlar? Gollum olsun mesela. Lütfen bekleyin dedi. Şifre başarıyla değiştirildi dedi. Ve tekrar kullanıcı adı sordu arkadaşlar. Şimdi cevabımız E'ydi. Buraya geldi. Yeni parolayı sordu. Biz yeni parolayı Gollum diye yazdık. Ve buradaki yeni parolayı arkadaşlar bizim Gollum değişkenini koydu. Daha sonra print lütfen bekleyin dedi. Daha sonra def parolayı artık yeni parolayla değiştirdi arkadaşlar. Daha sonra print şifre başarıyla değiştirildi dedi. Ve tekrar döngünün bu kısmına geldi. E, döngünün bu kısmına geldiği zaman tekrar gidecek bir yer bulamıyor ve arkadaşlar true'ya geliyor ve true doğru olduğu için de tekrar bize kullanıcı adı sordu. Artık doğru girelim isterseniz.
Yazılımcı bebe, şifremiz de Gollum arkadaşlar. Evet, hoş geldiniz yazılımcı bebe diyor. Ne yaptık? Yeni parolayı değiştirmiştik artık. Yeni parolamız bizim bu değil. Yeni parolamız artık arkadaşlar bizim Gollum parolası. Burada kullanıcı adımızı ve parolamızı doğru girdiğimiz için print hoş geldiniz kullanıcı dedi. Ve daha sonra break dedi arkadaşlar. Break dediği andan itibaren ben döngüden çıkacağım diyor ve döngü bitiyor arkadaşlar. Döngü bittiği için de şuraya geliyor arkadaşlar. Buraya gelince de artık çalıştıracağı bir şey kalmadığı için process finished with exit code sıfır diyerek programımızı sonlandırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, while döngüsü, if'ler bu şekilde çok güzel kullanılabiliyor gördüğünüz gibi. E, bu şekilde e, biz siz istediğiniz programları programı yazabilirsiniz. Bu arada açıklamam gereken birkaç nokta var sanırım. Şimdi burada biz elif yazdık. Mesela bir, bu duruma girdi. Daha sonra şifreyi mi unuttunuz falan dedik. E yazdık. Daha sonra cevap E ise dedik. Yani biz burada iç içe iki tane if kullandık gibi bir şey oldu arkadaşlar. Arkadaşlar, iç içe iki tane if, iç içe iki tane, üç tane, dört tane while, hepsini kullanabilirsiniz arkadaşlar. O kadar esnek bir dil ki bunların hepsine izin veriyor arkadaşlar. Siz bunları isterseniz bu if'in altına bir tane daha if yazabilirsiniz. Onun altına bir tane daha if yazabilirsiniz. Hiçbir sorun kalmayacaktır. Önemli olan arkadaşlar, burada unutmamamız gereken nokta şu. Bizim burada girintileri iyi ayarlamamız lazım. Mesela şu while'ın girintisindeki her şey while'a ait arkadaşlar. Yani buranın hepsi while'a ait. Şu mesela elif'in girintisi burada gördüğümüz gibi elif'ten sonraki girinti. Buranın hepsi elif'e ait arkadaşlar. Şu elif'e ait. Bu şekilde girintileri unutmazsanız programlarınızı, programlarınızı çok güzel bir şekilde yazarsınız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde döngüler konusunda devam edeceğiz. Ancak başka bir döngüyü göreceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.